Tokinin vermiş olduğu evlere girmenin bir mahsuru var mı? Dini açıdan. şu sürü, sürü yok. Şunun için soranlar oluyor. E, e, Taksitler belli. Diyelim 120 ay, 240 ay girdik. E, her sene veya 6 ayda bir, onu tam bilmiyorum. E, memur maaşı e, oranında artacak ya. Onu, bu bunun bir sakıncası var mı diyenler var. Şimdi Mustafa Bey, e Bakın böyle bir sürü videolar falan yayınlanmış dinleyicilerimizden de bunları çekip çekip bize gönderenler oluyor. Böyle sarıklı sakallı falan işte efendim o olmaz da bu olmaz da falan. Tam sobalık adamlar biliyor musun? Tam sobalık adamlar. Sen hangi ülkede yaşıyorsun, hangi devlette yaşıyorsun, hangi sistemde yaşıyorsun ya? Osmanlı ile beraber İslam ahkamının hepsi yer üstünden kaldırılmış. Yok böyle bir şey. Yamalı bohça gibi aynı şekilde bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya şey yapıyoruz. Mevcudun içerisinde, mevcut sistem içerisinde oluyor bu. Osman döneminde olsa tamam senin dediğin doğru. Kitapta öyle yazıyor. Saadet-i Bey ve Şira bahsi var. Uzun uzun anlatamış. Zihnil Mefendi Rahmetullah Atari'ye bir emek vermişler. Bütün kurumlarıyla beraber İslam ahkamı tatbik edildiği zaman uygulanır onlar. İslam ahkamını tatbik edilmediği yerlerde olanlar var. Mesela bu sosyal konutlar. Ne diyeyim o da yapmış olduğu sosyal konutlar. Ya adam başından diyor ki bu kadar işte peşin vereceğim ayda şu kadar şu kadar ondan sonra enflasyona göre. Yok son döneminde enflasyon yoktu. Niye yoktu? <laughs> ya parasını altın gümüş olarak basıyordu. Neyle değiştireceksin altın ve gümüş, tamam mı? Paran değeri düşmüyor bir şey düşmüyor. Pahalılık olur. Ayrı bir mesele. Bugün bir altın olan, önümüzdeki de bir altın oluyor. Evet. Yani şey olmuyor yani. E, değişmiyor. E, bir altının değeri veyahut da gümüş, gümüşün değeri hep aynı kalıyor. E, ama efendim işte bir altında da iki altına çıktı. ha Olur. O ayrı bir mesele. Pahalılık olur Peygamber Efendimiz'e. Bu çok nadirattan. Ha, nadirattan. Şeyde allah Teala rahmet eylesin. Ahmet Oturgu da bir gün işte bir toplantıya Hemen abilerle şey yapıyorlar. Ee, e, de hemen abiler anlatmışlardı. Ee, böyle e, baş başa bir şey arz etmesi gerekiyor falan. Orada demiş ya bu enflasyonu falan. Hemen abi de demiş onun kolay var. Nasıl demiş bana. Kağıt parayı kaldır altın var. <laughs> Çok zor demiş <laughs> Kağıt parayı kaldır altın var. Bas bunu. <laughs> hepsi şey yapar, kağıt tarafının kıymetli değeri var, bir kıymeti söz konusu değil ki, bütün dünya, ülkelerin paralarının aynı şekilde kıymeti değeri var, bir zaman hatırlar mısın, Yugoslav dinarı vardı, çok pahalıydı, Yugoslav devleti yıkılınca, çuvalla aynı şekilde ortalıkta dolaşıyordu, bir kıymeti yoktu, Irak dinarı vardı, Irak aynı şekilde perişan olunca, çuvalla aynı şekilde dolaşıyordu, bir kıymeti yoktu, ama, o çuvalla olacağına birkaç tane çeyrek altının veyahut da birer gramdan on tane altın olmuş olsaydı yani Yugoslavya devleti de yıkılsa, Irak devleti de yıkılsa, Sovyet Sosyal Cumhuriyeti Birliği de dağılsa o yine altın yani. Değil mi? O yine, var ya. Yine altın. Ee, bir şey okudum da geç konuyla alakalı değil. Bu Sovyet Sosyal Cumhuriyeti bir de ee, Yahudilerden işte ülkeyi terk edenler oluyor falan. Adam elindeki altını Elindeki altını işte Lenin'in heykeli olarak, heykelci olarak, büstü olarak yapmış. Onu da alçıyla malçıyla falan şey yapıyor falan kömürükten geçerken diyor ki bu ne? Ben diyor bu adamı çok sevdim. E, onun için diyor hani giderken de yanımda şey yapacağım falan filan. Üstünü götürüyorum falan. E, şimdi onlar da bir şeyi salmışlar. Adam İsrail'e gelince diyorlar ki ne bu? Bu diyor altın üstündeki altın şey kaldırıyor için altın altın kaçırmış adam. <laughs> altın kaçırmış adam. Dolayısıyla altın her tarafta aynı şekilde çünkü altına Allah Teala kıymet vermiş. Peki bugün döviz olarak kullananlara insanlar yani belli devletler kıymet vermiştir. Onların da belli bir zaman dilimi vardır. Ondan sonra e, götürürsün aynı şekilde e, soba tutuşturursun e, ve yakarsan aynı şekilde tandırda yakarsın başka bir işe yaramaz. Dolayısıyla bugünkü e, sistemde adam diyecek aynı enflasyona göre işte ağaçlara yapılan zamına göre bu kalemin şekilde artacak. E şimdi İslam hakemini tatbik edildiği yerlerde buluyor ki fiyat belli olacak. Tamam. Fiyat belli. Çok doğru. Ha, bu yıldaki fiyat fiyat meçhul. Fiyat meçhul. E peki bu bunun içerisine uymaz. Doğru uymaz. Mesela sadece Ebedi Debe ve Şıra bahsi anlatırken e, alışveriş konusunda Üç tane alternatif, üç tane aynı şekilde üçe ayrılmış. Bir, sahih olan bey, sahih olan alışveriş. Nasıl olacak? Fiyat belli, mal belli, ödeme zamanı belli. Bu üç şart varsa bu sahih olur. İkincisi, fasit olan bey. Fasit olan bey, mesela ev belli de, ödeme zamanı da belli, fiyat belli değil. Fasiktir bu. Üçüncüsü, ne ev belli, ne fiyat belli, ne de mal belli. Yok ortada böyle bir şey. Hani zaman zaman diyoruz ya, buradan geçen ördek sürüsünü sana satayım diyor, tamam <laughs> mı? bir kere, tamam mı? Ee, çiçekteki elmayı satmak gibi olmaz. Onun da aynı şekilde çarelerini bildirmişler. Yani Müslümanlar İslam hakabının tatbik edilmediği yerlerde nasıl hareket etmesi lazım. Ve Saadet-i Ebedi kitabında buyuruyor ki İslam hakabının tatbik edilmediği yerlerde fasit akitler sahiptir buyuruyor. Bir, buradan kurtarıyor. İki, adam kabul etti bu anlaşmayı. Evin aynı şekilde şu kadar falan dedi tamam ısmarlama şekliyle. Öyle de bitti. Arada zamlar yaptım, ne yaptım? Netice itibariyle ödenecek değil mi? Ödendiği zaman, bitti. O zaman, bu ev bana 300 bin liraya, 400 bin liraya veya 1 milyon liraya mal oldu. Bana satış fiyatı bu oldu. Oradaki memur he diyecek, tamam bitti. Alışveriş oldu mu? Ne oldu. Dolayısıyla evet, problem yok. Peki öbür? Şimdi, eee... Hani zaman zaman söylüyoruz ya, efendim İslamiyet'i bilmiyorlar, fıkıh kitapları okumuyorlar. Tek kaynak Kur'an, işte tek kaynak Kur'an diye böyle çıkmaza girer. Kendi ondan sonra oturur, video hazırlar. Efendim, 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 başında sarık, sakal, sakalıyla falan bir şeyler söylüyor falan. Müslümanları günaha sokuyor, haram işleyici görüyor falan. O e, promosyonda da öyle. Efendim işte falan banka olurmuş, işte, filan banka olmamış. Ya banka dediği zaman hepsi bir deponun ya ne farkı var? Aa bankası ben bankas Türk bankası, Kürt bankası neyse ne fark eder ki? Banka bankadır yani. Yani e, Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra kurulan e, Avrupalıların Amerikalıların kurmuş olduğu sistemdir bu. Her tarafta yürürlüktedir bu. Suudi Arabistan'da da, İran'da da, Rusya'sında da, Amerika'sında da, Avrupa'nın bütün ülkelerinde de, Afrika'nın ülkelerinde de hepsinde yürürlükte bu. Adamlar getirmiş, sistemini koymuş. Böyle yapacaksın diyor. Yoksa yaşama şansı yok. E, dolayısıyla bu sistem içerisinde günah işlememek için kitapları, fıkıh kitapları okunursa, biz de diyoruz ki saadeti Ebediye kitabının faiz ve banka kısmı, bey ve şıra bahsi çok dikkatli bir şekilde okunursa, böyle abuk subuk kendi kafalarına göre, Fetva adı altında şeyler söylemekten iptira ederler. Tabi bizim bu söylediklerimizi anlamayacakları için anlamayacakları için yanlış söylüyor diyorlar. Hani bir hikaye anlatırdık ya zaman zaman. Bir hikaye var ya. Adam diyor aslında böyle yağmurlar yağıyor ki bakıyor ki o yağmurlar kaynak sularına ulaşıp da insanlar o sudan içince deliriyor. Bunu birkaç sefer görünce adam çok etki altında kalmış. Evi de geniş bir şekilde bahçe üzerinde şey yapılmış. Adam bahçe duvarlarını yükseltmiş. Ondan sonra evin içerisinde o bahçelere sarnıçlar kurmuş. Ee, yiyecekler su toplamış. O sarnıçlara su toplamış. Gel zaman git zaman bir gün böyle pencereden bakarken Fena rüyasında gördüğü o yağmurlar yağıyor. Adam dışarı çıkmıyor. Yiyeceği içeceği hepsi su stoklu elde. Ee, kaynak sularına ulaşınca içen deliriyor, içen deliriyor, içen deliriyor. Netice itibariyle bununki de ee, sular bitmiş. Yani sarnıçlardaki sular bitmiş. Yiyecek de tükenmiş. Mecburen dışarı çıkıyor. Dışarı çıkınca bütün insanlar bunu peşe takılmış. Deli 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 diye. <laughs> bir akıllı mı kaldı çünkü? Deliler sensin bu. Deli, deli. Bir tek akıllı mı kaldı? Dolayısıyla, dolayısıyla fıkıh kitaplarından uzaklaşmış kendi kafalarına göre fetva verenler. Mesela bir tanesi meyil yazmış. İşte insanlar için, allah Teala mahluki için kullanılan kelimeler Allah-u Teala için kullanılmaz. Diyor ki işte bunu dizayn etmiş. Bunu çok güzel tasarlamış. Bunlar insan için söylenen sıfatlardır. Bunu allah Teala için söylemek, allah Teala için söylemek küfür olur buyuruyor. Küfür olur. Allah böyle muhafaza buyursun. Güneş sistemini çok güzel tasarlamış demek. Ha. Ve hatta gibi hayvana anlatıyor. İşte sindirim sistemi öyle güzel tasarlanmış ki öyle dizayn edilmiş ki falan filan. Onu yaratmış. Yaratmış. Yaratmak yok da var etmek demektir. Allah gücünü kuvvetini aynı Allah tasarlamaz bir şey yapacağız zaman ol der bir tane. Olmaz. Tasarlamak için düşünürsün, dizayn etmek için düşünürsün. Sana mahsus. Yani. Bu insana mahsus olan sıfatlar. E şimdi adam tek kaynak Kur'an derse bunları anlamaz bunu söylediğin zaman da adam Kur'an'da var mı? yok Kur'an'a göre adam aynı şekilde çünkü mezhepsizlik e, büyüklerden bizzat da söylüyor hatta eski e, İstanbul Yüksek İslâm Enstitüsü müdürü Ahmet Davut Uluca vardı merhum şimdiki Davut karıştırmamalı o da aynı şekilde söylüyordu mezhepsizlik dinsizliğe giden köprüdür mezhepsizlik dinsizliğe giden köprüdür nitekim şimdi aynı şekilde patır patır dökülüyor böyle bir tanesi yazmış böyle işte dizayn etmiş falan onu da savunuyor onu da savunuyor ahmakça savunuyor. Eğer işine talim kitaplar okunmazsa e, patır patır iman da gider. Bu çiviyle çakılmış bir şey değil. Allah da hepimizin sonuna inşallah. Da. Yani bahsuru yok girilebilir Topi'ye. Tabii girilebilir. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim ilk dinleyicimiz e, dedi e, Sadi Tevbediye'de de yazıyor. Camide ayakkabıları arkaya bırakmak mekruh yazıyor. Şimdi camilerde arkaya bırakılıyor. Mustafa çocukluğumda bu meseleyi bilenler varmış. Demek ki e, bazı camilerde e, böyle her safın önünde bir ayakkabı koyacak ayakkabılıklar vardı. Vardı, e, sonra, evet. Sonra, Diyanet bunların hepsini kaldırttırdı zannedersin. Evet. Devreye girdi, bunların hepsini kaldırttırdı. Yoksa vardı, bu iş biliniyordu. Şimdi, e, dinimizin bildirmiş olduğu haram ve mekruhlar, farz, vacip ve diğer ibadetler, emirlerde mutlaka fayda var yasak edilenlerde de mutlaka zarar var. Şimdi başıma geleni anlatayım. Bir Ramazan-ı Şerif, değil o zaman, İstanbul Fatih'te. Bir arkadaşım birisi davet etti. Davet ettiği evin yanında bir, bir, bir cami vardı. Dedim akşam ağzını burada kıl vereyim. İmamı da uygundu. Hoparlör falan yoktu o dönemlerde. Ee, burada kılayım. Baktım birinci rekat bitmek üzere falan. Ayakkabıyı da almıştım. Ya dedim, ayakkabıyı içeri mi alsam, burada mı bıraksam? Çünkü o caminin de daha henüz şeyler vardı falan. Ya çıkarıp oraya kadar götürünceye kadar e, zaman geçecek, yetişemeyebilirim diye bir tereddüt hasıl oldu. Ar ayakkabıyı bu dinleyicinin arkadaki ayak şeye bıraktım. Namaza durdum ama kalbim de orada kaldı. Ayakkabı da yeni. Ayakkabı da yeni. Namazı bitirdim, çıktım ayakkabı yok hissetmişsin Ruyum. <laughs> ayakkabı yok. <laughs> Gel dedim. Değil misin bildirmiş oldu. Hiçbir şey, hiçbir şey yanlış değil. Benim kalbim meşgul etti. Ayakkabı da gitti. Ama ben onu önüme koymuş olsaydım Öyle bir durum olmayacaktı. Çalamazdı da zaten. Çalamazdı Oraya da gelemezdi. Oraya da gelemezsin dolayısıyla dinimizin bildiği. Ha, peki nasıl olabilir? Ayakkabı yani ayakkabın yeridir, şeydir falan poşet götürürsün. Poşetin içerisine ayakkabıyı koyarsın. Götürüp içeride poşetin içinde çünkü. Namaz kılarken önüne koyuverirsin. Hani bu çoğalınca e, imamlar, müezzinler müdahaleye kalkabilir. Ve o zaman da dersin kartına pek cemaat. Bak kitaplarda böyle yazıyor. O zaman buralara şey koyun. ayakkabı koyun. Daha önce vardı çünkü. Daha önce vardı. Efendim, ee, Bu namaza zarar verecek bir şey midir? Kalbi meşgul ediyor. Kalbi meşgul ediyor. Ee, ya adam şimdi diyebilir ki ya yok biz onu içeriye gene yaptırmayız ama gerekirse işte güvenlikçi koyarız bir tane. O ayakkabılarınıza bakar sizi kalbinizi meşgul etmeyin falan. <laughs> diyebilir yani. Babam rahmetle anlattı bir hikaye yatırmaya geldi. Bir zamanlar bir kümese bir kitli kit dadanmış. Kümese halisi, haberi aynı şekilde dilekçe yazıyor, dilekçe yazıyor, yok, bir heyet kurmuşlar, gidiyorlar falan. Aha, bakmışlar ki, e, amir makamında oturan tilki, o tümese, kümese de danan tilkiyi <laughs> tavuklara götürüyorlar. <laughs> Kimi kime şikayet ki, ki, edecek, ki, ya güvenlikçi götürüyorsa. <laughs> yani, en doğrusu, en doğrusu, kalbin meşgul olmaması ve o ayakkabılarında başına bir şey gelmemesi için yani onu önüne koymak. Yani İslamiyet'in bildirdiği en doğru şekildir. Şeyde hani konu konuyu geçiyor da bu e, bir kanalda bir haber kanalında bir tane profesör doktor, yani mesleğiyle doktor e, sonucu e, işte soruyor o da cevaplandırıyor tıp ben cevaplandırıyor o enteresan bir şey söyledi. Bu vücut dedi günde iki defa yemeye göre yaratılmış dedi. Üçüncü öğünü Amerikalılar Afrika'dan getirdikleri köleleri 18-19 saat çalıştırmak için dedi. Üçüncü öğünü koymuşlar dedi. Hani şimdi e, başmançılar duymasın da. <laughs> Kümeste 24 saat ışık. Hayvan bir demiyor önün değil. Kalk bu kalk böyle yiyor, yiyor yiyor yumurta yiyor. yiyor. <laughs> Gece de yumurta yiyor hayvan. Hayvan yürüyor mesela geliyor. Sokağa bıraksan düşüyor. <laughs> Şeyde kilodan dolayı. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, allah Teala belli şeyleri yaratmış ve e, ölçüleri bildirmiş. Biz bu ölçüye uyarsak rahat ederiz. Bir rahatlık da şöyle olabilir, şimdi diyelim ki Cuma namazı. Hı -hı. Bütün ayakkabılar arkada. Namaz bitiyor, hurra insanlar çıkıyor, herkes ayakkabı peşinde. Tabii. Hı -hı. Ayakkabı Hı -hı. arıyorsun, şuraya yani birbirine çarpıyor insanlar, oraya gidiyor, bu buraya e de değişik yani oluyor. Ya yakınında bir yerinde olsa elini alırsın gidersin. Evet. O pandemiden sonra işte bu krizden sonra Avrupa'lı havaalanları öyle oldu ya. İşçileri yok, valizleri atıyorlar. <laughs> Hangini beğenirse. <laughs> Hangini beğenirse. Valizin hepsini <laughs> alabilirsin. Karma karışık oluyor. Efendim e, ikinci olarak hani konut duasının dedi bir okuyorum ikincisinde yanlışım ben de sevdiği seyir de yapıyorum bazen yapmasına gerek yok bir tanesini okuyunca o yerine gelir çünkü e, konut duası okumak vacip kunut tekbiri almak vacip. E, meşhur olan iki kunut duasını okumak da vacip bir kavle göre. Fakat diğer kavle göre meşhur iki kunut duasını okumak sünnettir buyuruyor. Dolayısıyla bu kunut dualarını bilmeyen e, üç defa Allah mağfirli, Allah mağfirli diyebilir veya da Allah marabbena fit dünya onu okuyabilir buyruluyor. Veya birisini biliyorsa birisini, veya birisini, birisini okuyunca secde-i gerek yok o ikinci kavle göre. Ee, bir de e, dinleyicimiz dedi ki, hani dedi siz de anlatıyorsunuz dedi, göreni görmek suretiyle. O da çok zor bir hadise. Yani evet, kitaplarda öyle bildiriliyor da, cami kalabalık mesela. E, ta e, dış kapının oraya kadar e, sen de orada durmuşsun. Bir kere öndeki insanlar bu hükmü bilmiyor ki. Yani öndeki iman görmüyor, görmeye tabi değil ki. Değil. Hoparlör et Hı hı. Bunun için e, Cuma namazının, Cuma'nın bereketi için gidiyoruz. zuhur mutlaka kılıyoruz. Diğer vakitlerde, ön safta imamın sesini duyabilecek yerdeysek, ne ala değilse iade ediyorsun. Bir de e, dinleyicimizin icraili bir dikkat, bir suali vardı. Tabi biz zaman zaman suallerde de onu aktarıyorduk. Diğer üç mezhepte vacip hükmü var mıdır? Yok, kullanmamışlar. İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, İmam-ı Ahmet bin Ambel Hazretleri onlar vacip yerine müekkez sünneti kullanmışlar. Hanefi mezhebinde var. Hanefi var. Evet Hanefi de var. Ee, mesela Şafii, Maniki ve Hanbeli mezhebindeki müekked sünnetler Hanefi'deki vacip hükmündedir diye de kitaplarda bilgi verilmiş efendim. Efendim e, peki İmam Mansam Ebu Hanif Hazretleri e, buyuruyor ki e, Kur'an-ı Kerim ve Hadis-i Şerif'te e, yani o hüküm geçiyor. Geçiyor et, geçiyor da ama delalet ettiği mana zanni. Mesela Kur'an-ı Kerim'de <laughs> özür dilerim. Her zaman kısa sure okuduğumuz Kevser suresinde Esnaf'da keven har emir sigasıyla kurban kes buyuruyor Cenab-ı Hak. Kurban kes. Şimdi ayet-i var. Yani de, de, delili var. Ama delalet ettiği mana zanni. Umumi değil bu buyuruluyor. Bu Peygamber Efendimiz'e hitaptır. Peki ümmetine o zaman Peygamber Efendimiz'in yaptıklarına ve hadis-i şeriflere bakıyorlar. Ha, delalet ettiği mana farz değil. Hadis ayet bildirince farz olması lazım. Farz de, Eğer diyor. Peygamber Efendimiz dönseydi ümmetine kurban mutlaka kurban kesin siz deseydi. O zaman evet, farz, farz olurdu. Dolayısıyla İmam Asum-u Behani Hazretleri buyuruyor ayet kerimede var ama delalet ettiği mana zanni olmaz sebebiyle bu farz değil vacip kelimesini kullanmış. Hatta e, vacip kelimesi mesela işte, hadis-i falan geçmiş. Mesela el vitru hakkun kelimesi vacip makamında söylemiş. O hak kelimesinden de İmam Asum-u Behani e, yani vitir hak evet farz değil. Ama diyor ikinci basamakta vacip. İkinci basamakta e, vacip. Delal etti ama e, hem ait e, ayet hem hadis-i şerifte var hem de delalet ettiği mana kesin, kati. Namaz kılınız. Ayrım yok orada. Namaz kılınız. Gusül alınız. Abdest alınız. Emir kesin. Bütün insanlara iman Tabii. Yani. Bütün iman edenler bütün ne Zekat veriniz. Hacca gidiniz. Kesin bu. Ha. E, orada hadis-i şeriflerle zaten ayet-i kerimette işaret var onlara. Haçın kimlere farz olduğu, zekatın kimlere farz olduğu, onlar da bildirmiş Nelerden, ne miktarda zekatlar verileceği, onlar da aynı şekilde bildirmiş oluyor. Vacibi biz bir de e, halk arasında da kullanıyoruz mesela. E, o farklı bir mana oluyor artık değil mi? Mesela ya o bize geldi, bizim de ona gitmemiz vacip oldu gibi mesela. Yani bir yerde lazım manasında lazım kullanır. Olur. Lazım Bak, manasında. Yani evet, lazım. Gibi. gitmemiz lazım. Yani gitmezsek ayıp olur. Halk yani. arasında da kullanılıyor. Şimdi yeni nesil bilmez de bilmeyen önceki nesiller bilir. Bizim neslimizden de bilenler var, bilmeyenler var da bir de dinini, din kitapları okuyanlar bilir. Efendim gelelim son dinleyicimizin sualine. herci cevabını verdik ama e, kaza namazı kılarken Orada hemen onun şu sualine cevap verdik ve kapattık. Dinleyicilerimizden bazıların hatırına gelebilir. E, çünkü ahir zamandayız. Anlayış aynı şekilde azaldı. Anlayış azaldığı için de e, kafaları kafalar karıştırabilir. Hemen mesela hanımlardan da biz de mi getireceğiz diyenler olabilir. Hemen hanımlara yani allah Teala kadın kullarına ezan okumayı da kahmet getirmeyi de emir etmemiş. Peygamber Efendimiz bildirmemiş. Dolayısıyla bu erkeklere emirdir. Ezan okumak da kahmet getirmek de e, sünnettir. E, yani kahmet getirme erkekler için. E, vaktinde namazı kılarsak, böyle namazının farzını kılıyoruz, e, kahmet getirmemiz sünnettir. E, cemaat de kılarsak, müezzin. kahmet getirince hepimiz için getirmiş oluyor. Problem yok. Tek başına kılıyorsak, kahmet getireceğiz. Kazaya kalan namazları kaza ederken de erkeklerin edasında kamet getirmek sünnet olduğu gibi bunları vaktinin dışında kaza ederken de Kamet getirmek yine bunlar içinde de sünnettir buyruluyor. Ama hanımlar getirmeyecek. Efendim, ee, şimdi sabah sünneti o kazanamazlar konusunu sorduğu için ee, biz ona gerek cevabı verdik çünkü dedi şu anda dinleyemeyebilirim ee, ama o iki türlü de anlaşılabilir, biz ikisini de anlatalım. Hanefi mezhebinde sabah namazının sünnetine vacip makamında denediği için kazaya kalan namaz borçları olanlar öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazların ilk ve son sünnetlerinde kazaya niyet etmeleri gerekir. Ama sabah namazının sünnetini yine sünnet olarak kılacaklar çünkü vacip makamında. Peki ayrıca Mesela beş vakit namazdan kazaya kalanlar sadece farzları mı kaza edilir? Evet, sadece farzları kaza edilir. Bir tek sabahın, mesela bu sabah diyelim ki ben uyanamadım. Ee, uyandığımda vakit bitmişti. Saat ee, diyelim ki dokuz, dokuz buçuk olmuş. Evet. E, mikro vakitte çıkmış. Hemen abdest alır, sünnetiyle beraber kaza edelim öğleye kadar. Hanefi mezhebinde böyle bu sünnetiyle beraber öğleye kadar kaza edilir. Niyet ettim bugün kazaya kalan vaktinde kılamadığım sabah namazının sünnetini kaza etmeye ve kamet getiririm. Niyet ettim bugünkü vaktinde kılamadığım sabah namazının farzını kaza etmeye. İkisinde de kaza diyorum. Peki efendim unuttum ben kuşluk vaktinde kaza edecektim. Öyle vakti geri verdi hatırladım sabaha kalkamadığımı, artık sünnet kaza edilmez buyuruyor. Sadece farz. Sadece farz. Sadece o kuşluk vaktinde bu kaza edilebilir farzıyla beraber. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz efendim.